Hello, I'm Chris Burns, and welcome to The Network, where we connect into a matrix of newsmakers to get to the heart of an issue.
Merhaba, ben Chris Burns. Network'a hoş geldiniz. Burada haberin yüzüne bağlanıyoruz. Dikkat edelim, konuklarımızın cevap vermeleri için sadece 25 saniyeleri var.
And watch out, they've got to answer in 25 seconds or less, or else.
Şimdi dilerseniz konumuza bir göz atalım.
Let's take a look at that issue right now. The Greek street surges with anger as spending cuts and tax increases intensify.
Avrupa Merkez Bankası, Avrupa Birliği ve IMF troykasının kesintiler ve vergi artışları gibi birçok konuda dayatmada bulunması Yunan sokağını öfkeye boğdu.
Many see the austerity imposed by the EU, ECB, IMF troika as aggravating the country's recession, and yet the government is obliged to slash pensions and wages to qualify for the next €8 billion bailout.
Ekonomik durgunluğun giderek kötüleştiği ülkede hükümetin 8 milyarlık dilimi alması için yapması gereken çok şey var.
Without it, the Greek government runs out of cash, what some say could trigger a global financial meltdown.
Yunan hükümetinin parası biterse ki kimileri bunun küresel ekonomide erimeyi tetikleyebileceğini dile getiriyor. Bununla birlikte Almanya'daki son eyalet seçimlerinde halk Angela Merkel'in isteksiz de olsa daha fazla para ödemesine sırt çevirmeye başladı.
Meanwhile, Germans have been turning against Chancellor Angela Merkel in recent state elections, as she grudgingly pays for more bailouts.
Finlandiya ise Yunanistan gibi ülkelere verilecek yeni krediler için teminat talep ediyor.
Finland demands collateral for any future loans to Greece, and others follow.
The vote is now closed.
Aiming to defuse the crisis, the European Union devises a six-pack of measures to enforce fiscal responsibility, including fines and sanctions, coupled with a call for Eurobonds.
Krizin yayılmasını önlemeye çalışan Avrupa Birliği, üzerinde çalıştığı 6 maddelik bir önlem paketiyle mali sorumluluğu mecburi hale getirmeye çalışıyor. Paket Euro tahvillerinin birleştirilmesi, ceza ve yaptırımları da beraberinde getiriyor.
A move toward EU economic governance some say is long overdue.
Kimilerine göre bu geç kalınmış bir adım olsa da kimileri Yunanistan'ın sadece istisna olduğu görüşünde.
Others fear it's the making of a superstate and that Greece should simply default. Now, wired into this edition of the Network is from here, Brussels, in the European Parliament, Maria Eleni Koppa, a Greek socialist MEP who is a member of the Foreign Affairs Committee, and her party, of course, leads the embattled government in Athens.
Üzerinde duracağımız konuda Network'ün bu sayısında Brüksel'de konuğumuz Yunan Sosyalist Partisi Milletvekili Maria Eleni Koppa. Kendisi aynı zamanda Dış İlişkiler Konseyi üyesi. Mensup olduğu iktidar partisi şu anda Atina'da can çekişiyor.
From Helsinki, Alex Stubb, the Finnish Minister for European Affairs and Foreign Trade.
Helsinki'den Avrupa Birliği ve Dış Ticaretten sorumlu Bakan Alex Stubb.
He says it's not the European Union that's forcing Greece towards structural changes, it's the markets.
Kendisi Yunanistan'ı yapısal değişikliklere zorlayan mekanizmanın Avrupa Birliği değil piyasalar olduğunu söylüyor.
And also here in Brussels, Carsten Brzeski, senior economist at ING, who says the ECB's recent scaling back on the government bond purchases is a reality check that the central bank is reluctant to intervene in a large scale.
Brüksel'de ING ekonomistlerinden Carsten Brzeski. Avrupa Merkez Bankası'nın devlet tahvili almasının son ölçekte gerçek olduğunu ancak bankanın bu müdahaleye mecbur kaldığını dile getiriyor.
Let's start with a question for all of you, starting with Maria.
Maria'dan başlamak üzere hepinize yönelik bir soru sorayım.
Let me ask you, first of all, we're seeing the government in Greece is saying now they're falling short of their targets on the budget.
Şu anda Yunan hükümeti bütçe hedeflerini tutturmakta yetersiz kalıyor. Tasarrufun hastayı öldürdüğüne şahit oluyoruz.
Why are we witnessing austerity killing the patient? Isn't it time to default now?
Şimdi temerrüt zamanı değil mi?
There is no time to default. The Greek government, the Greek people are determined to fight and make all the necessary sacrifice in order to be in the Eurozone and keep the position there.
Temerrüt zamanı değil. Yunan halkı ve Yunan hükümeti her türlü zorlukla mücadele ederek Euro bölgesinde kalacak ve pozisyonunu muhafaza edecek. Acı bir tasarruf paketimiz var.
Now we have an enormous austerity program with enormous sacrifices, and we are ready to go on with it.
Her türlü zorluğa karşı bu reçeteyi uygulamaya hazırız. Bu konuda hem halk hem de hükümet kararlı.
The government and the people are determined.
All right, Minister, if you could answer that, and you're perhaps grateful that you insisted on collateral now, right?
Peki Sayın Bakan, siz cevaplasanız teminat talebi konusundaki ısrarınız için mutlu musunuz?
Sanırım şu andaki esas konumuz bu değil.
Well, I don't think that's really the issue. For us, it's not an issue of money, it's an issue of principle.
Mesele para değil, prensip meselesi. Eğer anlaşmaya varılmışsa bir şeyler yapmak durumundayız.
And if we say that, agree that we do something, then we do it. And I should give credit to the Greek people as well.
Bildiğiniz gibi Yunan halkına da kredi vermeliyiz. Halk çok zor sürecin içine gidiyor.
I mean, they're going through very tough times, and people seem to forget that they're being pushed by the markets and, of course, by the ECB, by the European Commission, and by the IMF.
Ama öyle görülüyor ki halk piyasaların, Avrupa Merkez Bankası'nın, Avrupa Komisyonu'nun ve IMF'nin onları bu duruma iteklediğini unutmuş gibi.
Okay, Carsten, we're hearing on the political side, it sounds very conciliatory, but let's call a spade a spade.
Evet Carsten, işin siyasi boyutunun uzlaştırıcı yöndeymiş gibi göründüğünü duyuyoruz. Dobra dobra konuşmak gerekirse şimdi ne olacak?
What's going to happen now?
I think the debt restructuring is too early because the Eurozone is not prepared actually to avoid contagion.
Borcun yeniden yapılandırılması için çok erken. Euro bölgesi yayılmanın önlenmesine karşı hazırlıklı değil.
Only if the Eurozone is ready to avoid contagion, then we could see a Greek default.
Eğer hazırlıklı olsaydı Yunan temerrütü görürdük.
Okay, but maybe a question to Maria.
Peki Maria'ya soralım. Temerrüt düşünülemez bir şey olarak görülüyordu.
Default was seen unthinkable, but isn't the threat the only real leverage to force the Greek government and the Greek politicians to follow through?
Peki Yunan halkını ve politikacıları bu yola sürükleyen tek ve geçerli temayül temerrüt tehdidi değil miydi?
We don't work on a plan B.
B planı üzerinde çalışmıyoruz.
We have the decisions of the Council of 21st of July, and we will follow on this path.
Konseyden çıkan 25 Temmuz kararları var ve biz bu kararları takip edeceğiz.
There is no plan B for Greece, no plan B for the Greek people.
Yunanistan için ya da Yunan halkı için B planımız yok.
But Carsten, Argentina defaulted in 2002.
Carsten, Arjantin 2002'de temerrüde gitti ve yeniden toparlandı.
They recovered. Why can't Greece?
Yunanistan neden yapmasın?
Bence kendileri de yapabilirler.
I think, of course, they can. If you look at the numbers, the Greek debt ratio is expected to be around 160, 170% of GDP.
Eğer Yunan borç oranlarına bakacak olursanız gayri safi yurt içi hasılaya göre %160-170 olması bekleniyor.
That's a lot.
Bu gerçekten çok fazla ve düzelmesi en az 10 yıl alır.
It would take really a decade, if ever, Greece could grow out of its debt.
Yunanistan şayet borçtan kurtulursa önümüzdeki yıllarda büyük olasılıkla borç yapılanmasına gitmesi gerekecek.
So debt restructuring is highly likely in the coming years.
Bu yeniden yapılanmada nasıl bir kısıntı görüyorsunuz?
Do you see what kind of a haircut do you see on that restructuring? Some are talking about 50%.
Kimileri %50 olarak ifade ediyor.
I think we were talking about probably 30% to reduce debt by 30%.
Bence muhtemelen %30 konuşuyoruz. %30 oranından düşürülecek borç Yunanistan'ı istikrarlı bir yola çekebilir.
So this could return Greece to a sustainable path.
Peki Sayın Bakan, teminat düşüncesi neydi?
Okay, Minister, what about this collateral idea? Shouldn't that be adopted on a European level?
Bu Avrupa genelinde kabul edilmeli mi?
Well, I think it was a very specific deal between Finland and Greece.
Sanırım bu Yunanistan'la Finlandiya arasında son derece hususi bir anlaşmaydı.
It took a long time to negotiate.
Çok uzun zaman aldı ama bir anlaşmaya vardık.
Now we've reached an agreement which can be accepted by both Greece and Finland and the rest of the Eurozone.
Bu Finlandiya, Yunanistan ve tüm Euro bölgesinde de uygulanabilir.
It was very strongly linked to those countries that have a AAA rating, and that's why we could accept it.
Bu kredi notu AAA olan ülkelere bağlı ancak o şekilde kabul edilebilir.
But doesn't this exhibit cracks in the EU system, in the euro and the whole European Union?
Gösterilmesi ve sergilenmesi Avrupa Birliği sistemine, Euro ve tüm birlik içinde çatlaklara neden olamaz mı?
Isn't this a danger?
Tehlikeli değil mi?
No, I don't think so.
Hayır, sanmıyorum. Eğer temelde parasal bir birliksek ve ortak para birimimiz varsa uzun vadede ekonomik bir koordinasyona ihtiyacımız var.
Basically, if we have a monetary union, a common currency, in the long run, we need more economic policy coordination. In the meanwhile, we're trying to find various creative solutions, and I think we've just come up with one.
Bu arada çeşitli yaratıcı çözümler bulmaya çalışıyoruz. Benden gelen teklif de bu.
But Maria, don't you think this is causing problems, isn't it?
Maria, bunun sorun yaratacağını düşünüyor musunuz?
It really irritated the Greek government, and this could open up the door for other demands for this kind of arrangement.
Bu Yunan hükümetini gerçekten rahatsız etti ve düzenleme yeni taleplere de kapı aralar.
We managed to find a solution on a very sensitive issue with Finland.
Finlandiya ile çok hassas bir konuda anlaşmayı başardık.
Our position is that we need more Europe, and with a real economic governance, these questions can be dealt within the Eurozone.
Bizim duruşumuz gerçek bir ekonomik yönetimle Avrupa'yı daha fazla görmek. Bu sorular Euro bölgesi içinde tartışılabilir.
Okay, well, economic governance, that's a big question.
Ekonomik yönetim büyük bir soru.
I mean, should there perhaps be an EU finance minister with teeth?
Yani demek istediğim belki de dişli bir Avrupa Birliği Maliye Bakanı olmalı mı? Bu hükümetleri rahatsız edebilir ve kabul edilemez mi?
Or would that irritate so many governments that it would be unacceptable?
Sayın Bakan'a soralım.
Let's ask Let's ask the minister.
Bence bir bütçe çarı olmalı.
Well, I think there should be a budget czar, and I say this carefully because Finland has had experiences with various czars, but someone who has similar powers that the competition commissioner has on surveying competition.
Bunu çok ihtiyatlı bir şekilde söylüyorum. Çünkü Finlandiya'nın birçok ekonomi çarı tecrübesi var. Rekabet değerlendirme yetkilerine sahip rekabet kurulu komiseri ya da buna benzer birisi. Bizim de buna benzer bir bütçe çarımız olmalı.
We should have a similar budget czar.
Bunun anlamı evet, Maria'nın dediği gibi sert kurallarıyla Avrupa'yı daha fazla hissetmeliyiz.
This means, yes, like Maria said, more Europe and more tougher rules.
What about expanding this, the EFSF, the European Financial Stability Facility?
Avrupa Finansal İstikrar Fonu'nun genişletilmesi nasıl olur?
Some say that it should be increased, Carsten, to some 2 trillion euros to really have an effect of really addressing this issue.
Carsten, kimileri gerçekten etkili olmak için bunun 2 trilyon euroya çıkarılması gerektiğini söylüyor. Kimileri ise bunun parayı kötüye kullanmak olduğunu öne sürüyor.
Others say this is throwing good money at bad.
Siz ne düşünüyorsunuz?
What do you think?
I think it's necessary because if you look, we are not in a political union yet.
Bence bu gerekli çünkü bakarsanız bizim henüz siyasi bir birliğimiz yok. Yani borçların yeniden yapılandırılmasını olur hale getirmeliyiz.
This means we need to accept that debt restructuring is possible, but it can only be possible if we have this anti-contagion tool.
Bu ancak krizin yayılmasını önleyecek bir şeyle mümkün. Eğer bu olursa Avrupa Finansal İstikrar Fonu'nun bütçesi artırılabilir.
And this would be an increased EFSF. The current EFSF will not be sufficient to really limit contagion.
Fon krizin yayılmasını engellemeye yeterli olmayacaktır.
Okay. Maria, the Greek government approval rating is under 20%.
Maria, Yunan hükümetinin halk desteği %20'nin altında ve yeni grevler de yolda.
There are more strikes ahead.
Peki Yunan hükümeti verilen vaatleri nasıl karşılayacak?
How can we be sure the government can carry out what it's promising to do, or should we not have maybe some new elections sooner rather than later?
Bu durumda yakın gelecekte bir seçime gidilmeli mi?
Şu anda gündemde seçim yok.
Elections are for the moment out of question. The government has a comfortable majority in the parliament.
Hükümetin parlamentoda yeterli salt çoğunluğu var.
People on their side, they have reasons to be angry.
Sokağa çıkan halkın kendilerince gerekçeli sebepleri var ancak ülkeyi bir gecede değiştiremezsiniz.
But anyway, you cannot change a country in one night.
Bunu Merkel bile kabul etti.
Even Angela Merkel admitted that.
Okay. George Soros says the EU should prepare for a Greek, Portuguese, even an Irish exit from the euro, or is preparation enough to be a self-fulfilling prophecy, Minister?
George Soros, Avrupa Birliği'nin Yunanistan, Portekiz ve İrlanda'yı Euro bölgesinden çıkarmaya hazırlanması gerektiğini söylüyor. Ne düşünüyorsunuz Sayın Bakan?
What do you think?
Well, I think, to be quite honest, I have a lot of respect for George Soros, but that is utter rubbish.
Dürüst olmak gerekirse George Soros'a büyük saygım var ama bu fikir mutlak surette çöpe atılmalı.
I think kicking out countries from the Eurozone is completely out of the question.
Ülkeleri Euro bölgesinden çıkarmak gündem dışı bir şey.
It is not even a last resort one.
Hatta son çare bile değil.
We must have a look at future rules, and that is the key.
Bizim önümüze bakmamız lazım. Kilit nokta da bu.
So two things we need to do.
Yapmamız gereken iki şey var.
One, solve the crisis as it stands, and I think we will do that with Greece and ring-fencing that.
Birincisi krizi çözmek. Bunu daha sert kurallar çerçevesinde Yunanistan'la yapacağız.
And then second, we need tougher rules for the future, but kicking some outside the Eurozone, it would only benefit some of the sharks in the markets.
İkincisi daha katı kurallarımız olmalı. Ancak birini Euro bölgesinden çıkarmak gündemimizde yok.
Okay, Carsten, what do you think about that?
Carsten, siz konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
What do you think about what George Soros is suggesting?
Soros'un teklifini nasıl görüyorsunuz?
I fully agree with the minister. Really, kicking out other countries would be the ultimate chaos, and that's something we really need to avoid.
Sayın Bakan'a tamamen katılıyorum. Ülkeleri Euro bölgesinden atmak nihai bir kaos yaratır ve bundan kaçınmalıyız.
And also politicians need to make sure that this is going to be ruled out, definitely.
Politikacılar da bunu tamamen ortadan kaldırmalı.
Is it time for the European Union to now say that, look, there's this crisis in Greece, we have to address this now.
Eğer Avrupa Birliği Yunanistan'ı tam olarak desteklemese bu yeni krizlerin de tetikçisi olabilir mi? Yunanistan'ın desteklenmesi Avrupa Birliği için ne derece önemli?
If we don't, it will have a crisis that is going to go beyond Greece.
Maria?
How imperative is it that the European Union support Greece right now? To Maria.
The decision was very clear. I think it is imperative because Greece is only the symptom.
Karar gayet netti ve sanırım zorunlu. Çünkü Yunanistan sorunun kaynağı değil, sadece belirtisi.
It's not the cause of the problem. And now, with all the contagion to Ireland, Portugal, everybody understands that.
İrlanda ve Portekiz'e sıçramasının ardından bunu herkes anladı. Bu Euro bölgesinde birliğe yönelik bir soru.
So it's a question of unity of the Eurozone, it's a question of the future of the euro.
Euro'nun geleceğine yönelik soru. Bence Yunanistansız ya da diğer ülkelersiz bir Euro bölgesi daha iyi olmayacaktır.
And I don't believe that the Eurozone will be a better place without Greece or eventually without other countries.
Okay, but do we not see then a spiral going here where Greece is going to have to continue cutting its budget, and that is continuing to cause a deeper recession?
Yunanistan'ın bütçe kesintilerine devam etmesi durgunluğu derinleştirmez mi? Krizden kurtulmaya çalışan ülkeyi daha da zorlamaz mı?
Isn't this just a downward spiral that you can't pull out of?
Carsten, ne düşünüyorsun bu konuda?
Carsten, what do you think?
It's a downward spiral you really get out of not very easily.
Aşağı yöne meyilli sarmaldan kurtulamazsınız. Bunun anlamı şu, sıçramayı sınırlayıp sorunu şu anda çözmeliyiz.
And this means we're going to solve the crisis right now. We're going to limit contagion. But in a couple of years, we really need to talk about how to create growth again in the peripheral countries, because otherwise we're going to keep this difference between the core Eurozone countries and the peripherals in terms of growth differences.
Önümüzdeki birkaç yıl içinde sınır ülkelerle büyümeyi yeniden konuşmamız lazım. Aksi takdirde Euro bölgesi ve sınır ülkelerle aradaki büyüme farklılığını tutmuş oluruz.
Thanks, Carsten. That's all the time we got for now.
Teşekkürler Carsten. Bize ayrılan sürenin de sonuna geldik.
Let's thank all of our guests, Maria Eleni Koppa, Alex Stubb, and Carsten Brzeski.
Konuklarımız Maria Eleni Koppa, Carsten Brzeski, Alex Stubb. Teşekkür ediyoruz.
I'm Chris Burns, and until next time, thanks for connecting with the Network.
Network'la bağlandığınız için teşekkürler.